Ali Koç'a buradan benim tavsiye edeceğim şudur. Birlik beraberliğini divan kurulu işte 2 ay 3 ayda bir toplanıyor. Oradaki konuşmalara verirse, oradaki mesajlarıyla verirse divan kurulundaki toplantılarıyla veya kendi sayfasından mı olur, tweet mi atar, işte muhalefet olmadan bir açıklama mı yapar, şu anki yönetimin yanında olduğunu mu dile getirir? Böyle yapmasında fayda olduğunu görüyorum. Maça gelmeyle özellikle futbol maçlarında, baskete de geliyor. Oğlu Kerim çok seviyor maçları. Geliyorlar. Ben Ali Koç'un yerinde olsam maçlara gelmem. Neden gelmem? Çünkü Fenerbahçe galip geliyor. Bütün stat oley oley Saadettin Saran, Fenerbahçe Başkanı Saadettin Saran. Bu insanı biraz buruk yapar, üzer. Kişisel olarak her ne kadar da sen birlik beraberlik mesajı versen de insan üzülür. O nefsini hakim tutamazsın. Oradaki bütün statın galip gelince yeni yönetime bağırması seni yaralar. Mağlup geldiğinde de bu takım senin eserin, bu takımı sen kurdun. Dolayısıyla bir eleştiri, bir yuğulamaya gidilir. Yani aşağı tükürsen sakal, yukarı tükürsen bıyık misali iki tarafta da sana eleştiri gelir. Bu eleştiriler olmaması açısından benim kendisine tavsiyem bir kardeş olarak maçlara gelmemesinde fayda var diye düşünüyorum.